6. Sınıf Sosyal Bilgiler dersinde neler öğreneceğiz? 6. Sınıf Sosyal Bilgiler dersimizde öğrenme alanlarımız 5. sınıfla aynı. 5. sınıfta edindiğimiz bilgi ve becerilerimizi geliştirmeye devam edeceğiz. Eğlenceli etkinlikler bizi bekliyor. Birinci öğrenme alanımız birlikte yaşamak. Bu öğrenme alanında, birinci konumuzda, dahil olduğumuz grupların ve bu gruplardaki rollerimizin zaman içerisinde değişebileceğini öğreneceğiz. İkinci konumuzda ise kültürel bağların önemini öğreneceğiz. Üçüncü konumuzda toplumsal sorunların çözümüne yönelik öneriler geliştirebilmek için bilgi ve beceriler kazanacağız. Birinci öğrenme alanı konularımızı bitirdiğimizde, yorumlama ve çıkarım yapma becerilerimiz gelişecek. Aile bütünlüğü, duyarlılık, sorumluluk ve vatanseverlik değerlerinin farkına varacağız. Öğrenme alanımızdaki anahtar kavramlarımız sence hangi konularımızla ilişkili? Başarılarla dolu bir yıl dileğiyle, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.